İyi günler dostlar. Tarihimiz yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi, on üç otuz. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L seksen dokuz kuruş. Euro'nun satış fiyatı on dokuz T L doksan üç kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin doksan sekiz T L yetmiş dört kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi iki T L altmış kuruş. Gümüşün satış fiyatı on iki T L elli sekiz kuruş. Platinin satış fiyatı beş yüz altmış T L doksan kuruş. Çeyrek altın bin sekiz yüz on beş T L altmış üç kuruş. Yarım altın üç bin altı yüz otuz bir T L yirmi altı kuruş. Tam altının fiyatı yedi bin iki yüz altmış iki T L elli üç kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin üç yüz doksan yedi T L otuz dokuz kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı N A N, BIST yüzün fiyatı beş bin altmış iki virgül elli dokuz, BIST Sinai sekiz bin altı yüz otuz virgül elli altı. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı dört yüz elli iki bin altı yüz altmış bir T L. Ethereum'un fiyatı otuz bir bin altı yüz yetmiş yedi T L. Avax'ın fiyatı üç yüz kırk dokuz T L seksen yedi kuruş. Tether'ın fiyatı on dokuz T L otuz yedi kuruş. U S D Coin'in fiyatı on dokuz T L otuz kuruş. Ripple'ın fiyatı yedi T L yirmi iki kuruş. Cardano'nun fiyatı yedi T L. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz dört bin yedi yüz kırk beş T L. Maker'ın fiyatı on dört bin dokuz yüz yetmiş yedi T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. yirmi beş virgül sıfır dokuz artışla S T X T R Y on sekiz T L yirmi dört kuruş on bir virgül dört artışla O M G T R Y otuz altı T L kırk dokuz kuruş beş virgül üç artışla N E O T R Y iki yüz elli üç T L elli iki kuruş üç virgül kırk beş artışla S N X T R Y elli T L otuz iki kuruş iki virgül seksen dokuz artışla A M P T R Y on iki kuruş iki virgül yetmiş beş artışla D A S H T R Y bin dört yüz sekiz virgül seksen dört T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Rize sekiz virgül yetmiş yedi, Aydın on yedi virgül doksan üç, Niğde on bir virgül elli bir, Kırıkkale on iki virgül sıfır iki, Elazığ on virgül seksen üç, Ordu on virgül yirmi sekiz, Osmaniye yirmi üç virgül otuz sekiz, Giresun eksi bir virgül on yedi. Kırşehir on üç virgül doksan sekiz. İzmir yirmi virgül otuz üç. Sinop on bir virgül yirmi dört. Muş eksi beş virgül doksan sekiz. Amasya on yedi virgül seksen iki. Bartın on üç virgül sıfır bir. Isparta on bir virgül altmış yedi. Ardahan bir virgül altmış dört. Mersin yirmi bir virgül yetmiş dokuz. Samsun yirmi virgül altmış dokuz. Erzurum eksi dört virgül on sekiz. Karaman on üç virgül üç. Uşak on beş virgül doksan dokuz. Hakkari Salı açık dört virgül sekiz. Çarşamba az bulutlu altı virgül sıfır yedi. Perşembe parçalı az bulutlu altı virgül sıfır dokuz. Sivas Salı kapalı bir virgül doksan iki. Çarşamba kapalı üç virgül doksan dokuz. Perşembe kapalı beş virgül seksen yedi. Afyonkarahisar Salı kapalı on iki virgül üç. Çarşamba açık on dört virgül otuz bir. Perşembe kapalı on beş virgül altmış beş. Adıyaman Salı parçalı bulutlu on dört virgül sekiz. Çarşamba kapalı on altı virgül seksen iki. Perşembe kapalı on altı virgül seksen beş. Yalova Salı kapalı on beş virgül on beş. Çarşamba kapalı on iki virgül yedi. Perşembe kapalı on bir virgül kırk bir. Tokat Salı kapalı dokuz virgül yetmiş iki. Çarşamba kapalı dokuz virgül beş. Perşembe kapalı on virgül altmış üç. Karaman Salı parçalı az bulutlu on üç virgül sıfır altı. Çarşamba az bulutlu on dört virgül altmış dokuz. Perşembe parçalı bulutlu on beş virgül seksen dokuz. Iğdır Salı parçalı bulutlu on virgül on beş. Çarşamba parçalı bulutlu on bir virgül otuz beş. Perşembe parçalı az bulutlu on üç virgül dört. Siirt Salı parçalı az bulutlu on iki virgül otuz dört. Çarşamba az bulutlu on üç virgül yetmiş dört. Perşembe kapalı on dört virgül seksen beş. Elazığ Salı kapalı yedi virgül sıfır yedi. Çarşamba kapalı on virgül kırk bir. Perşembe kapalı on bir virgül otuz altı. Sakarya Salı kapalı yirmi virgül sıfır yedi. Çarşamba parçalı bulutlu on dört virgül sıfır üç. Perşembe kapalı on iki virgül on dokuz. Erzincan Salı kapalı üç virgül sıfır. Çarşamba kapalı beş virgül on bir. Perşembe kapalı altı virgül otuz beş.
Bitlis Salı parçalı az bulutlu sıfır virgül doksan yedi. Çarşamba az bulutlu beş virgül on altı. Perşembe parçalı bulutlu altı virgül doksan beş. Ardahan Salı kapalı iki virgül otuz beş. Çarşamba parçalı bulutlu iki virgül sıfır iki. Perşembe parçalı bulutlu bir virgül elli dokuz. İzmir Salı kapalı on yedi virgül kırk dokuz. Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi virgül doksan beş. Perşembe kapalı on dokuz virgül sıfır altı. Kırklareli Salı kapalı on üç virgül doksan beş. Çarşamba kapalı sekiz virgül yirmi dört. Perşembe hafif yağmur yedi virgül altmış bir. Nevşehir Salı parçalı bulutlu on iki virgül doksan iki. Çarşamba kapalı on dört virgül otuz dokuz. Perşembe kapalı on altı virgül altmış altı. Muğla Salı kapalı on beş virgül doksan dokuz. Çarşamba parçalı bulutlu on yedi virgül yirmi dört. Perşembe kapalı on dört virgül doksan beş. Adana Salı parçalı bulutlu yirmi iki virgül yedi. Çarşamba kapalı yirmi üç virgül otuz dokuz. Perşembe parçalı az bulutlu yirmi dört virgül yirmi yedi. Aydın Salı kapalı on beş virgül doksan iki. Çarşamba parçalı az bulutlu on sekiz virgül yetmiş bir. Perşembe kapalı on yedi virgül altmış dört. Ordu Salı kapalı on dört virgül on üç. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül altmış altı. Perşembe kapalı sekiz virgül doksan sekiz. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Son dakika. Depremde hasar gören fabrika çöktü. Ölü ve yaralılar var. Sözleşmeliye kadro düzenlemesi iki bin yirmi üç kapsamı. Sözleşmeli kadroya kimler geçecek? Şartları neler? Ad soyad değişikliği nasıl yapılır e-Devlet? Mahkemesiz isim. Soyisim değiştirme başvurusu. Dünya saatlerine baktığımızda, Kanada, Atlantik yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç altı kırk sekiz. Amerika, Chicago yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç dört kırk sekiz. Afrika, Kigali yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç on iki kırk sekiz. Europe, Monaco yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç on bir kırk sekiz. Asya, Almaty yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç on altı kırk sekiz. Amerika, Grenada yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç altı kırk sekiz. Asya, Yerevan yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç on dört kırk sekiz. Afrika, Porto Novo yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç on bir kırk sekiz.
Pasifik, Chatham yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç sıfır sıfır otuz dört. Amerika, Thule yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç altı kırk dokuz. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi nokta dört üç, motorin yirmi nokta altı dört, gaz on dokuz bin üç yüz kırk beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep maddi problemleriniz sizi daha başarılı olmaya teşvik edecek. Para konularında hem bereketinizin arttığı hem de vizyonunuzun genişlediği bir dönemdesiniz. Aslan aile ortamı ya da ev içerisindeki pürüzleri maneviyatınız ile atlatabileceksiniz. Dualarınızın derinden karşılık bulduğunu hissedeceğiniz bir gündesiniz. Balık geçmişinizin geleceğinizi değiştireceği planlar yapmak ile meşgulsünüz. Bu yüzden daha iyi hissetmek için kararların sizden geleceğine emin olmalısınız. Başak aşkla alakalı problemlerinizden uzaklaşmak için olgun düşünmeniz gerekmekte. Partnerinizi dinleyin ve isteklerini anlamaya çalışın ve değişime ayak uydurun. Boğa öfke kontrolüne sahip olmanız mutluluğunuzu sürdürülebilir kılacak. Sürekli kuruntu yapmak yerine olayları sade hali ile sormanız ve cevap almanızda fayda var. Kova yeniliklere cesaret ile gittiğiniz takdirde başarınız da artacak. Sevdiğiniz işi yapmanız sizi cesaretlendirici bir konuma getirebilir. Çalışkanlığınızı arttırabilir. Koç daha sosyal hissedeceğiniz bu günlerde eğitim konularında başarılı olabileceksiniz. Neyi değiştirmekten korkuyor iseniz onu değiştirme cesaretine sahip olacağınız bir gün. Oğlak düşüncelerinizdeki karmaşaları dikkatli bir şekilde analiz etmeniz gerekmekte. Bazı ihtiraslarınız hareket etmenizi mümkün kılmayacak kadar fazla olabilir. Terazi çevrenizle barışık ve mutlu olacaksınız ancak iş çevrenizde haksızlığa uğrama ihtimaline karşı dikkatli ve ihtiyatlı olun. Sorumluluklarınızın artacağı bir gün. Yay başkalarından gördüğünüz zararlar sizde yeter hissiyatı uyandırmakta. Etrafınızdaki insanlara karşı dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Yengeç maddi imkanlarınızın artacağı bir güne giriyorsunuz. Bolluk odaklı bir günde olduğunuz için enerjiniz de yükselecek. Mutluluğunuz çevrenize de yansıyacak. İkizler hayatın bir doğası olarak problemler öğrenmek ve deneyimlemek için karşınıza çıkacaktır. Geri çekilmek yerine bu sorundan nasıl bir ders alacağınıza odaklanın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.